Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. İngiltere Premier Ligi'nin yıldız ismi Erling Haaland, futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmaya devam ediyor. Norveçli golcü son maçında attığı gollerle bir rekora daha imza atarak lig tarihindeki en üretken oyuncular arasına girdi. Performansıyla sadece taraftarlarını değil, Avrupa'nın dev kulüplerini de büyülemeyi başaran Haaland şimdi de Galatasaray'ın radarına girmiş durumda. Manchester City formasıyla sahada adeta bir makine gibi çalışan Haaland, savunmaları aşındıran hızı, güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle fark yaratıyor. Son maçta kırdığı rekor ise onun neden bu kadar çok talipli olduğunu kanıtlıyor. Premier Lig tarihinin en hızlı 50 golüne ulaşan oyuncusu unvanını alan Haaland, önceki rekor sahiplerini geride bırakmanın gururunu yaşadı. Bu inanılmaz başarı Avrupa'nın dört bir yanındaki kulüplerin dikkatini çekti. İngiltere'deki istikrarını sürdüren yıldız forvetin adı birçok transfer dedikodusunda geçse de son günlerde Galatasaray'ın devreye girdiği konuşuluyor. Sarı Kırmızılılar Türk futbolunu uluslararası arenada daha da ileriye taşımak için Haaland gibi dünya çapında bir ismi kadrosuna katmayı planlıyor. Galatasaray'ın bu ilgisi taraftarlarını heyecanlandırmış durumda. İstanbul ekibi daha önce de büyük yıldızları transfer ederek ses getirmişti. Wesley Sneijder, Didier Drogba ve Radamel Falcao gibi dünya futbolunun önemli isimlerini Türkiye'ye getiren Galatasaray şimdi de Haaland hamlesiyle gündemde. Ancak bu transferin gerçekleşmesi büyük bir mali gücü ve ikna kabiliyetini gerektiriyor. Manchester City'nin Haaland'ı bırakmaya yanaşması pek olası görünmüyor. Teknik direktör Pep Guardiola'nın takımının en büyük gol silahlarından birini kaybetmek istemeyeceği aşikar. Ancak futbol dünyasında sürprizlere her zaman yer var ve Galatasaray'ın bu transfer için ne kadar ileri gideceği merak konusu. Haaland'ın transfer edilmesi halinde Süper Lig'in çehresi tamamen değişebilir. Avrupa'nın en elit liglerinden birinde rekorlar kıran bir forvetin Türkiye'ye gelmesi ligin kalitesini ve prestijini artıracaktır. Bu hamle sadece Galatasaray için değil, tüm Türk futbolu için büyük bir adım olabilir. Ancak finansal koşullar da göz önünde bulundurulmalı. Galatasaray, UEFA'nın finansal fair play kurallarına bağlı kalmak zorunda. Haaland gibi bir oyuncunun maaşı ve bonservis bedeli kulüp için büyük bir yük olabilir. Yine de sponsor destekleri ve uluslararası projelerle bu transferin mümkün hale gelme ihtimali var. Öte yandan Haaland'ın kendisi de geleceğini titizlikle planlayan bir oyuncu. Kariyer basamaklarını bilinçli bir şekilde tırmanan yıldız futbolcu, Türkiye'ye gelmeye sıcak bakar mı bilinmez. Ancak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gibi büyük turnuvalarda mücadele ediyor olması bu kararı etkileyebilir. Taraftarlar sosyal medyada bu söylentileri büyük bir heyecanla takip ediyor. Haaland'ın sarı kırmızılı formayla sahaya çıkmasını hayal eden Galatasaraylılar kulübün bu transferde ne kadar ciddi olduğunu görmek istiyor.
Yönetimin resmi bir adım atıp atmayacağı merakla bekleniyor. Öte yandan İngiliz basını da Haaland'ın geleceği hakkında çeşitli iddialarda bulunuyor. Norveçli golcünün Real Madrid, PSG ve Bayern Münih gibi dev kulüplerin listesinde olduğu da biliniyor. Ancak Galatasaray'ın bu transfer yarışına dahil olması futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Haaland'ın kariyerinde yeni bir meydan okuma isteyip istemediği kritik bir soru. Premier Lig'de şimdiden unutulmaz bir iz bırakan yıldız, Türkiye gibi farklı bir futbol kültürüne yönelmek ister mi? Bu sorunun yanıtı önümüzdeki dönemde netleşecek. Eğer Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilirse Türk futbolu için tarihi bir an yaşanabilir. Avrupa'nın en önemli golcülerinden biri olan Haaland'ın Türkiye'ye gelmesi ligin uluslararası çekiciliğini büyük ölçüde artıracaktır. Ayrıca Galatasaray hem sportif başarı hem de ekonomik kazanç açısından önemli bir adım atmış olacak. Şu an için bu transfer sadece bir söylenti olsa da futbol dünyasında imkansız diye bir şey yok. Galatasaray yönetiminin Haaland'ı gerçekten transfer etmek için ne kadar kararlı olduğu önümüzdeki günlerde daha da netleşecek. Bu süreçte Manchester City'nin tavrı da belirleyici olacak. İngiliz devi Haaland'ın ayrılmasına izin verirse Galatasaray yönetimi elinden geleni yaparak bu fırsatı değerlendirmeye çalışacak. Taraftarlar bu rüya transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini büyük bir heyecanla bekliyor. Haaland'ın geleceği konusunda önümüzdeki haftalar kritik olacak. Eğer Galatasaray bu dev transferi gerçekleştirebilirse Türk futbolunda yeni bir dönemin kapıları aralanabilir. Ancak bu sürecin birçok zorluğu ve bilinmezi de beraberinde getirdiği bir gerçek. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Haaland'ın Premier Lig'deki olağanüstü performansı futbol dünyasında büyük yankı uyandırmaya devam ediyor. Norveçli yıldızın her maçta sergilediği üst düzey fizik gücü, hız ve bitiricilik onu sadece İngiltere'de değil, tüm dünyada en çok konuşulan oyuncular arasına soktu. Manchester City formasıyla kırdığı rekorlar onun ne kadar özel bir yetenek olduğunu kanıtlıyor. Bu sezon gösterdiği üstün performans transfer dedikodularını da beraberinde getirdi. Haaland'ın ismi birçok dev kulüple anılmaya devam ederken Galatasaray'ın bu yarışa dahil olması dikkatleri üzerine çekti. Türk kulübünün Avrupa'nın en iyi forvetlerinden birini kadrosuna katmak istemesi büyük bir sürpriz olarak görülse de Galatasaray daha önce de büyük yıldızları Türkiye'ye getirme konusunda cesur hamleler yapmış bir ekip. Sarı kırmızılı yönetimin Haaland transferiyle ilgili planları netleşmese de kulislerde ciddi çalışmaların yapıldığı konuşuluyor. Başkan Dursun Özbek ve ekibinin Avrupa'da ses getirecek bir transfer yapmak istediği biliniyor. Finansal zorluklara rağmen Galatasaray'ın sponsorlar ve yatırımcılarla bu transfer için özel bir fon oluşturabileceği iddia ediliyor.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı da bu transferde belirleyici olabilir. Haaland gibi bir yıldız sadece yüksek maaş için değil, aynı zamanda büyük sahnelerde oynamak için kulüp seçiyor. Eğer Galatasaray Avrupa'da istikrarlı bir şekilde boy gösterebilir ve rekabetçi bir proje sunabilirse Haaland'ı ikna etme şansı daha da artabilir. Ancak bu transferin gerçekleşmesi için Galatasaray'ın Manchester City ve Haaland'ın menajeri Mino Raiola'nın ekibiyle yoğun pazarlıklar yapması gerekecek. İngiliz devi genç forveti kaybetmek istemediği için yüksek bir bonservis bedeli talep edebilir. Bu durum Galatasaray'ın mali dengelerini zorlayabilir ve transferin önündeki en büyük engellerden biri olabilir. Diğer yandan Haaland'ın kariyer hedefleri de bu transferde kritik bir rol oynayacak. Genç forvet gelecekte Ballon d'Or kazanma hayali kurarken bu hedefe ulaşmak için en doğru takımı seçmek istiyor. Premier Lig gibi dünyanın en rekabetçi liglerinden birinde başarılı olmasına rağmen farklı bir meydan okumaya açık olup olmadığı belirsizliğini koruyor. Galatasaray taraftarları ise bu olasılığın gerçek olması için şimdiden büyük bir heyecan içinde. Sosyal medyada binlerce paylaşım yapılırken bazı taraftarlar Haaland'ın Galatasaray formasını giymesi için çağrıda bulunuyor. İstanbul'un futbol atmosferinin ve tutkulu taraftarların Haaland'ı cezbedip cezbetmeyeceği merak konusu. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Türk futbolu yeni bir döneme girebilir. Süper Lig'de Haaland gibi bir süperstarın forma giymesi uluslararası medyanın ilgisini Türkiye'ye çevirmesine neden olabilir. Bu da hem ligin prestijini artıracak hem de Türk kulüplerine ekonomik açıdan büyük fırsatlar sunacaktır. Futbol dünyasında her şey mümkün ve bazen en beklenmedik transferler bile gerçeğe dönüşebiliyor. Galatasaray finansal koşulları dengeleyecek ve Haaland'a cazip bir teklif sunabilecek bir yol bulursa bu transferin hayal olmaktan çıkması ihtimal dahilinde. Ancak bu süreçte birçok faktörün bir araya gelmesi gerekiyor. Önümüzdeki haftalar bu söylentinin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini gösterecek. Haaland'ın geleceği konusunda vereceği karar sadece kendi kariyeri açısından değil, futbol dünyasında dengeleri değiştirecek bir hamle olabilir. Galatasaray'ın bu transferde ne kadar ileri gideceği ve Haaland'ın nasıl bir yol haritası çizeceği futbol severlerin büyük bir merakla takip ettiği konuların başında geliyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.